Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tilke hududullah. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu yudkhilhu cennetin tecrî min tahtiha'l enhâru hâlidîne fîhâ ve zâlikel fevzul azîm. Ve men ya'sillâhe ve rasûlehu ve yeteadda hududehu yudkhilhu nâran hâliden fîhâ ve lehu azâbun muhîn. Sadakallâhul azîm. Evet aziz müminler, iki ayet okuduk. İki ayet birbirlerini tamamlayan ayetler. Ve zâlikel fevzul azîm ve lehu azâbun muhîn. Tam zıt manalar. Büyük başarı ve alçaltıcı bir azap. Kazancın en büyüğü diye bitirdi Allahu Teala ilk okuduğumuz ayeti. İkinci ayetin sonunda da zararın en büyüğü. Alçaklığın, zilletin, azabın, acının en büyüğü. Birincisinde başarının, mutluluğun, huzurun en yücesi, en alası, ikincisinde de en kötüsü. İşte Rabbimiz bu iki ayette birisinde cenneti müjdeliyor Yüce Allah. Diğer okuduğumuz ayette de cehennemle uyarıp ikaz ediyor bizleri. Tilke hududullah diyerek ilan ediyor Rabbimiz yaşadığımız hayatı. Ey insanlar, Allah'ın sınırlarıdır bunlar. Yani hayat başıboş değil aziz müminler. Özgürlük dediğimiz sınırsızlık değil, serkeşlik değil, başıboşluk değildir özgürlük. Her insanın özgürlüğü nereye kadardır? Diğer insanın özgürlük sınırına kadardır. Onun sınırına vardığımızda bizim özgürlüğümüz ne olur? Biter. İşte Rabbimiz bu sorumluluk dairesini bize çiziyor. İşte diyor tilke hududullah, Allah'ın sınırları budur. Çiğnemeyin, aşmayın sınırları. Aklımızdan bir daire düşünelim aziz müminler. Şöyle kağıda çizilmiş yuvarlak bir daire. Aklımızdan bu daireyi çizelim ve bu daire ne dairesidir? İslam dairesi. Allahu Teala'nın çizdiği daire. Ve bu dairenin içerisinde günahlar yok. Helaller var, haramlar yok. Peki günahlar nerede? Haramlar nerede? Bu dairenin dışında. Bir insan düşünün, hiç dairenin dışına çıkmamış. Hep dairenin içinde, İslam dairesinde yaşamış. Yani hep helallerle yetinmiş, harama bulaşmamış. İşte onun kazanacağı mükafat en yüce mükafattır. Ama bir insan düşünün, Allah'ın çizdiği o daireyi hep ihlal etmiş, hep çıkmış girmiş. Bir günah bir sevap, bir günah bir sevap, çıkmış girmiş durmuş. Ama her çıkıp girdiğinde de dairenin o çıkıp girdiği yerini silmiş.
Kurşun kalemle bir daire çizdik. Silgi elimizde. İstediğimiz yerini siliyoruz. Yani günah işledikçe oranı, orayı siliyoruz. Düşünün, bu adam her tür günahı işledi. Ortada bir daire kalır mı? Kalmaz. İşte Rabbimiz dairesizliğin, yani sorumsuzluğun, sınırsızlığın sonunun acı olduğunu haber veriyor. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ تِلْكَ حُدُودُ اللّٰهِ buyurdu Rabbimiz. Bakınız, bu Allah'ın çizdiği sınırlardır ey Müslümanlar buyurdu. Sonra وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ diyerek yine aziz müminler çok önemli bir kapı açtı bize. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, Ya Rabbi bu Allah'ın sınırları diyordun, peygamber nereden çıktı? Haşa. Niye Ya Rabbi peygamberi de getirdin koydun buraya? Oysa ki biz haşa peygamberin Kur'an'ın yettiğini düşünüyoruz. Senin Kur'an'da çizdiğin sınırların bize yeteceğini düşünüyoruz. Peygamberle bağımızı biz koparmak istiyoruz ya Rabbi. Tilke hududullah dedin, bu Allah'ın sınırları dedin. Bir de neden gittin şimdi kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse diye Resulullah'ı da işin içine kattın diye düşünmüyorlar aziz müminler, düşünmüyorlar. Gerçekten ciddi bir topluluk var. Peygamberi küçümseyen, onun hadislerini yalana bulanmış görüp reddeden ciddi bir toplum var, topluluk var. İşte Rabbimiz, bakın onlar Kur'an bize yeter diyorlar. Evirip çevirip Kur'an okuyorlar ama bu ayet niye onlar uyandırmıyor? Cevabı var aziz müminler. Geçen işlemiştik. Uhud'da savaş meydanından, bakın savaşırken o arkadan kuşatıldıklarında o savaş esnasında ellerinde kılıçla şöyle sağa sola dağılan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan uzaklaşan Müslümanlara, o baştan giden üç yüz kişiye demiyor Allahu Teala. Onların işi zaten İrab'da mahalli yok onların. Onlar münafıklığa kaptırmış gittiler. Ama savaş esnasında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la savaşıp savaşın içindeki o hezimette kendilerini kaybedip kaçanlar. Allahu Teala onlar için ne buyurmuştu? Şeytan onları işledikleri bazı günahlardan dolayı kandırdı ve kaydırmak istedi.
Ama Allah onlara merhamet etti. Allah onlara acıdı. Çünkü onlar, evet bazı günahlar vardı, yani bazı eksiklikleri vardı, hataları vardı ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaydılar. Canlarını ortaya koymuştular. Bu cesaretlerinden, bu güzellikten dolayı da Allahu Teala onlara merhamet etmiş. Şeytanın onları alıp gitmesine müsaade etmemişti. Şimdi cevap burada aziz müminler. Hepimiz için geçerli bu. Ne kadar çok günah işlersek o kadar çok uzaklaşırız hakikatten. Bakarız ama görmeyiz. Okuruz ama fark etmeyiz. Onların yaptığı tam da bu. Okuyorlar ama fark etmiyorlar. Demiyorlar ki ya Allahu Teala Resulünü burada niye getirdi? Allah'ın sınırları konusunda zikretti. Demek ki sınırları Rabbimiz Resulü ile beraber çizmiş. Tilke hududullah diyor. Bu Allah'ın hudududur, haddidir, sınırıdır, çizgisidir. İşte bu aziz müminler, haddimizi bilmek, sınırı çiğnememektir. Allah'ın çizmiş olduğu, Resulünün aleyhissalatü vesselamın çizdiği sınırları aşmamak, işte Rabbimizin bizden istediği budur. Öyleyse kim korur, gözetir Allah'ın çizdiği sınırları? Günahta ısrar etmeyenler, şeytana prim vermeyenler, şeytana göz kırpmayanlar, şeytana kapı aralamayanlar ancak Allah'ın sınırlarını koruyabilirler. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا. Kim Allah ve Resulünün çizdiği sınırları ihlal etmezse, korur muhafaza ederse, bu çizilen sınır içinde yaşarsa, yani İslam'ın helal dairesinde yaşarsa, onlar için diyor Allahu Teala sonsuza dek kalacakları, içinde ırmaklar akan cennet vaat edilmiştir. Köşkler, saraylar, villalar, yatlar, her türlü güzellik. Öyle otuz katlı binada bir avuç daire değil aziz müminler. Dünyanın en küçük cennetteki mekan dünyanın on katı. Hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Cennetteki en küçük mekan. Hepsi bir kişinin. İçi dop dolu. Virane değil, bomboş değil, çöl değil, bakımsız arazi değil. Her yeri güzelliklerle doldurulmuş. Her yeri apayrı bir mutluluk mekanı. Ağrının, sızının, yaşlanmanın, telaşın, yorgunluğun, uykusuzluğun, açlığın, susuzluğun hiçbirisinin olmadığı.
Her türlü mutluluğun, huzurun, neşenin, zevkin, sefanın, eğlencenin olduğu bir yurt, bir hayat, bir yaşam. Kim için? Dünyada koruyanlar için. İffetini, ahlakını, gözünü, kulağını, Allah'ın çizmiş olduğu daire içinde yaşayanlar. Harama bulaşmamak için dikkat edip titiz davrananlara Rabbimizin vaadi. Ve Rabbimiz buyuruyor ki وَذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. İşte başarı mı diyorsunuz? Başarı budur. Başarmak mı? Bir şeyleri başardığınızı mı düşünüyorsunuz ey insanlar? Başarı işte budur diyor. Küçük başarılarla kendinizi avutmayın. Hani çocukça başarılar vardır ya, çocuklar kendi aralarında bir şey oynarlar. İşte o küçücük dünyalarında, o küçücük oyun, o sanal oyun, sahte oyun, orada bir şeyleri kazanırlar, mutlu olur, bağırırlar, neşelenirler değil mi? Çocukça bir kazançtır bu. Para ister, bir lira verirsin, mutlu olur, kazanmıştır o. Rabbimiz diyor ki ey Müslümanlar, öyle çocuk gibi diyor küçücük küçücük şeylere sevinip de başardım zannetmeyin. Kendinizi kandırmayın. Başarı cenneti kazanmaktır. İşte onu kazanmak için çalışın. Ve onu kazandığınızda da asıl başardığınızın <coughs> farkında olun. Asıl şey, yani gerçek başarıyı elde ettiğinizi bilin. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ. Bakın aziz müminler. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse. Şuna bakın aziz müminler. Allahu Teala daha nasıl söylesin? Daha nasıl söylesin? Allah'a ve Resulüne isyan ederse. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ. Kur'an ayeti bu. Hadis okumuyoruz. Hani onlar hadisleri yok sayıyorlar. İşte ayet. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ, Allah'ın çizmiş olduğu sınırı ihlal ederse, Allah'ın ve Resulünün çizmiş olduğu sınırı ihlal ederse. Çünkü bir önceki ayet Allah'ın ve Resulünün beraberce sınırları çizdiklerini, Rabbimizin talimatıyla Resulünün aleyhissalatü vesselamın bir insan olarak bize yaşayacağımız daireyi çizip bıraktığını, İslam dairesini, helal dairesini haber veriyordu Rabbimiz. Şimdi de kim bu daireyi ihlal ederse, kim günahlara dalarsa, kim günah işlerse, Allah'a ve Resulüne isyan ederse, günah neymiş aziz müminler? İsyanmış.
Takmıyorum seni. Hani faturayı ödemeyelim aziz müminler. İsyan edelim. Telefon faturamızı ödemeyelim. Elektrik faturasını ödemeyelim. Gaz faturasını ödemeyelim. Niye elimizde değil mi isyan etmek? Allah'ı küçümsediğimiz gibi elektrik firmasını da küçümseyelim. Telefon şirketini de küçümseyelim. Dünyada iki yüz küsür devlet var bildiğim kadarıyla. Devletimizin gücünü de küçümseyelim. Yani kainatı yaratan Allah'ı küçümsediğimize göre, onu böyle hafife aldığımıza göre kırmızı ışıkta geçiverelim. Niye takacağız ki? Niye duracağız ki? Ya bakın dünyalık sınırları aşamıyoruz değil mi? Çiğneyemiyoruz. Dünyalık sınırlar, yani dünyalık bize çizilen şu, şu günden sonra diyor, son gün ödemesi faturanın, gününü geçirme. Ceza yersin. Eğer biraz daha ödemezsen elektriksiz kalırsın. Susuz kalırsın. Gazını keserler. Gibi. İşte Rabbimiz kim isyan ederse diyor Allah'a ve Resulüne. Kim Allah'ın ve Resulünün istediklerine karşı çıkar, yapmıyorum ne yapabilirsin derse diyor Allah-u Teala, yudkhilhu naran haliden fiha. Onlar da yine sonsuza kadar kalacakları ateşe girerler. Ve lehum azabun muhin. Bakın onlar Allahu Teala'yı hafife aldıkları için, onlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı takmadıkları için, küçümsedikleri için onlar ne, ne duruma düşerler? Alçaltıcı bir azaba mahkum edilerek zelil duruma düşerler. Yani oradaki azap sadece bir azap değil aziz müminler. Ebu Cehil, Ebu Leheb, Firavun kral olarak, Mekke'nin büyükleri olarak, günümüzün dünya liderleri dediğimiz işte dünyayı yöneten liderler o şatafatlarıyla cezaya girmeyecekler. O büyüklükleriyle azap görmeyecekler. Alçaltılacaklar, zelil edilecekler, rezil edilecekler. Biz bunu nereden öğreniyoruz? Boyunlarına tasma takılıp sürütü, sürüklenecekler. Hadisten öğreniyoruz. Ve biz abdest alırken her boynumuzu meshettiğimizde ne diyoruz? Ne diye dua ediyoruz? Ya Rab, kıyamet günü benim boynuma tasma takılanlardan etme beni. Çünkü boyna tasma takıp sürük, sürüklenmek zillettir, rezilliktir, alçalt, alçaklıktır ve işte onlar bu azaba da mahkum olacaklar. Sadece ya büyük adam, o dünyada büyük adam derler, saygı duyarlar, düğme iliklerler. Ama orada o büyüklükleri onları rezil edecek. Yüzüne tükürecek insanlar. İnsanlar diyecek ki ya Rabbi şunu hele bir ver de ayağımızın altında ezelim.
Bakın o büyüklükler orada zillete sebep olacak. İşte insanoğlu dünyada alçaldıkça yükselir. Maddi alçaklık, o tevazu, o secde, o rükû işte bizim yükselmemize sebep olandır. İnsanoğlu dünyada kibirlendikçe, yani büyüklendikçe, kendisini büyük gördükçe de ne yapar? Alçalır, küçülür. İnsanın izzet bakımından en önemli yeri alnıdır değil mi? Alnımın akı deriz. İşte izzet mekanı, makamı olan o alnımız en alçak yer olan yere koyduğumuzda ne olur? Biz hiçliğe ermiş oluruz. Ya Rabbi ben bir hiçim. Gücüm, kuvvetim, aklım, fikrim, param, pulum, ailem, aşiretim, ırkım, devletim, gücüm, silahım, işte neyse artık bütün bizi biz edenler, hiçbirisini senin önünde değerli görmüyorum. Ben senin önünde hem eğilip hem yere kapanıyorum dediğimizde işte o zaman yüceliriz. Rabbim bizleri kibirden muhafaza eylesin, secdenin hazzını yaşayanlardan eylesin. Yüce Allah bizleri ilk okuduğumuz ayeti kerimedeki müjdeye nail eylesin. Sonsuz cennetine, cemaline, o ebedi mutluluk diyarına bizleri dahil eylesin. O güzelliği kazananlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.